Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, sizlere güzel bir altcoin videosuyla daha e, karşınızdayım. Bugün bir süre kanala video paylaşamadım. Hem bu süreçte birazcık dinlenmiş oldum, hem piyasada zaten çok bir e, oynaklık olmadı. Şuradaki düşüşü konuşmuştuk. Bunu öncesinde sizlere uyarmıştım. Hemen bir önceki videoya gidip bakabilirsiniz. Burada sizlere uyardıktan sonra zaten yine eski konumuna tekrar geldi. Çok büyük bir geri çekilme zaten beklemiyordum. E, planlarda, programlarda bir değişiklik yok arkadaşlar. Dediğim gibi ufak ufak hani çok yükselenlerden özellikle mesela Gala bunlardan biriydi. Theta bunlardan biriydi. E, çok yükselenlerden ufak ufak kar e, almanız gerektiğini söylemiştim en sonki videoda. Şimdi sizlerle yine altcoin'leri konuşacağız. Bu bazı altcoin'ler evet e, uygun fiyattalar şu anda ama bazıları da bunların e, henüz çok uygun fiyata çekilmemiş durumdalar. Bu sebeple bunları da sizlere belirteceğim. Akşam e, çok güzel bir Bitcoin analizi yapacağız. Ayrıntılı olarak hem haberleri hem piyasayı hem bundan sonra ne olacak hem de Mart ayı için beklediğim büyük hareketi sizlerle konuşacağım. Akşamki senaryoda her akşam saat sekizde tekrardan yayındayız. Bir üç dört günlük şöyle bir ara, e, bir mola gibi oldu. E, piyasada son hızla devam edeceğiz. Gece bir de sizlere özel yayın yapacağım arkadaşlar. Abone ol butonuna tıklayıp zilleri açın. Hepinizi oraya bekliyorum. Sorduğunuz bütün altcoin'leri cevaplayacağım. İsterse iki saat isterse üç saat sürsün yayın. E, bütün altcoin'lere tek tek bakacağız, araştıracağız beraber. Bunları da söyledikten sonra gelelim e, coin'lerimize öncelikle geçelim. İlk olarak arkadaşlar bildiğiniz gibi piyasa şu anda belirsiz var. Piyasada belirsizlik varsa risk yüksek demektir. Risk yüksekse ne yapacağız biz? Riski daha düşük ürünlere gireceğiz. Yani e, patlayan, çatlayan, uçan, kaçan coin değil de daha sağlam, e, ayakları yere basan coinleri incelememiz lazım. Özellikle bu süreçte. E, Mart'tan sonra Bitcoin'de benim beklediğim geri çekilmeden sonra e, o zaman e, sepete boşaltırız parayı. Ama şimdilik sakin sakin ilerlemek, e, böyle riskli projelerde yatırımınız varsa, kar etmişseniz e, karları yavaş yavaş geçirip en azından ana parayı içeriden çıkarmak çok mantıklı bir hareket olacaktır. Gelin ayakları yere basan ve fiyatları uygunlardan başlayalım. Öncelikle Chainlink. Link arkadaşlar. Link'i bayağıdır konuşuyoruz zaten, bilen biliyordur. E, güvenli bir liman düşünce alıyoruz, biraz yükselince satıyoruz. Ufak ufak da olsa e, yine düşüşlerde mesela buradaki düşüşte on üç seviyesinden e, yaklaşık ilk periyotta iki x yapmış burada arkadaşlar, hatta üç x yapmış. Daha sonrasında burada da bir yüzde seksen dörtlük bir e, tepki olmuş. Bir önceki düşüşünde yüzde yetmiş beşe, yani kısacası şöyle diyebiliriz. E, çok dibe düştüğü zaman bu coin yüzde yetmiş seksen ile yüzde yüz elli arasında değişen e, bir yükseliş sağlıyor değil mi? Bu da demek oluyor ki bizlere aslında bu coin'in düşebileceği lokasyonlarda bu sert dönüş yaptığı lokasyonlar olabilir. Yani burada hemen bir iğne şuraya bırakırsak on beş elli dokuz seviyesi. E, şu anda tam buralardayız. Buralarda uygun konumlardır. Şu anda linkte güzel bir fırsat var demek oluyor bizlere. R S I seviyesini incelerseniz evet R S I'de bir uyuşmazlık var burada. Çünkü fiyat e, baktığınız zaman Burada alçalan bir fiyat, burada ise yukarı yönlü ikili dip yapıp hatta ilerlemeye çalışan bir e, yapı var. Bu e, negatif yönlü değil, herhangi bir sıkıntısı yok bunun arkadaşlar. Çünkü çok çok ufak bir zaman diliminde gerçekleşmiş. E, genel bir uyumsuzluk oluşturmuyor. Link'te M A ellinin de üstüne kırıyoruz burada. Baktığınız zaman şurayı bir incelerseniz M A ellinin de tam üstüne kapatmaya çalışıyoruz. E, Bitcoin'deki hareketlilik devam ederse, yani birazcık daha içeriye para girişine ihtiyacımız var. Bitcoin'in bir türlü kıramadığı bir kırk dört bin var. Her zaman konuşuyorum arkadaşlar, bunları bir tarafımızdan uydurmuyoruz. E, bunlar veriler, önceki dönüş seviyeleri Fibonacci altmış bir sekizin geçtiği lokasyon burası kırk dört bin, hatta tam olarak kırk dört bin yüz doksan dokuz. Fibonacci altmış bir sekizin geçtiği yer. E, boşuna kırk dört bin demiyoruz. Hani bazılarını soruyor olabilir, içinden şunu geçiriyor olabilir. Hocam kırk dört bin niye sürekli kırk dört bindeyiz? Niye kırk dört bin kırılmıyor? Bunların tüm cevaplarını aslında her videoda sizlerle paylaşıyorum farkındaysanız. E, kırk dört bin etkili bir direnç oluşturuyor bizlere. kırk dört yukarı kırılmadığı takdirde geri çekilmeler yaşanacaktır. kırk dört yukarı kırıldığında da hareket sert bir şekilde yukarı yönlü gelecektir. Bunları merak etmeyin. Kırılım geldi ne demek oluyor peki? Günlük şurada bir, bir tane günlük mum. Peşinden ikinci günde retest mumunu üstünde kapatmamız gerekiyor kırk dört bin. Geçelim, linki konuştuk. Ee, daha sonrasında burada arkadaşlar Uniswap var. Biliyorsunuz bu swap ekosistemleri, yani e, Uniswap, PancakeSwap gibi üzerinde daha çok böyle tamam çok çok mükemmel projeler olmasa da, yani her e, ipini koparan projeyi swap'lere dahil ediyorlar. Uniswap'e de, PancakeSwap'e de. Uniswap biraz daha seçici oluyor ama genel olarak yine e, bu diğer borsalara kıyasla asla seçici değiller. Bu swap siteleri birçok coin'i alıyorlar. E, bu sebeple aslında zengin olmak isteyen insan çok arkadaşlar. Evet, Türkiye'de de çok. Hani ben hocam yüz dolar yatırayım bir milyon dolar olsun. yüz dolar yatırayım on bin dolar olsun gibi bakan e, yatırımcı çok olduğu için hem Türkiye'de hem dünyada bu sebeple bu Uniswap, PancakeSwap gibi e, bilinmeyen coinleri listeleyen sektörler yürüyecektir diye düşünüyorum ben. Şu anda Uniswap, PancakeSwap benim bildiğim en popüler bunların ikisi. Başka varsa yorumlar kısmına bana belirtin, onu da inceleyelim. E, dediğim gibi bu sistem gittik, gittikçe yukarı yönlü ilerleyecek. E, Uniswap, Link, Link'i konuştuk. E, sizlerle Zcash'i konuşmak istiyorum. Ödeme sistemi olarak Zcash arkadaşlar çok dibe vurdu. Çok dibe battı. E, baktığınız zaman Zcash'te çok garip bir range var arkadaşlar. Burada hatta e, böyle ikinci bir fincana gidiyor gibi gözüküyor. Dip seviyelere baktığımız zaman seksen yedi sekizler dip seviye olarak gözüküyor. E, piyasada paniğin falan geçmesini bekleyebilirsiniz. Veya Zcash'te benim yine düşüşlerde sağlam gördüklerimden bir tanesi, yani kar bırakanlardan Aave'yi de bu listeye ekleyebilirsiniz arkadaşlar. O da benzer hareket ediyor.
Ee, bu arada A D A Coin hala devam arkadaşlar. Hala alım konumunda seyrediyor. Tek tek söylüyorum şimdi, siz bunları ekleyin. Ee, tek tek bakın, araştırın, iyi bir inceleyin. Ee, herhangi bir sıkıntı, bunlar sağlam coinler. Solana'da yine öyle. Solana ekosistemi. Ee, Solana'da fiyat birazcık yüksek. Bunu her zaman söylüyorum sizlere ama kısa vade için özellikle. Ee, tepki gelirse direkt Solana, AVAX direkt kendini yukarı bırakıyorlar. O yüzden kısa vade alım satımlar için aslında güvenli limanlarda olmakta fayda var. Bunlar nedir? Solana, AVAX, A D A, e, X L M, Ripple, işte Link, Ethereum, Bitcoin e, gibi daha sağlam pariteler üzerinde ilerlemekte fayda var. E, daha sonrasında arkadaşlar son olarak dominans endeksi hakkında konuşmak istiyorum sizlerle. Dominansla beklentim devam ediyor. kırk dört seviyesine hedef göstermiştik hatırlarsanız. kırk üç yetmiş beşe kadar çıktı. Burada kırk dört otuz bir hedefimiz bizim. Ee, ben hala birazcık daha devam edeceğini düşünüyorum. Hedef hala geçerli. kırk dörtte hedefimiz duruyor. Önceki videolarda konuştuğumuz gibi. Ya çok da aslında bir şey değişmedi arkadaşlar. Bu üç dört günlük piyasada yoktum ya ben. Çok da bir şey değişmedi orada. Ee, bu arada yorumlarda sürekli gözleriniz beni aramış. Ee, bu yorumları görmek gerçekten çok mutlu ediyor beni ve gerçekten içerik üretmeye, bir şeyleri araştırıp sizlerle paylaşmaya büyük bir heyecanla e, beni itiyor. Bu durumdan da gerçekten çok memnunum. Çok niş, çok kaliteli ve güzel bir kitleye sahibiz diye düşünüyorum. Dominans endeksi kırk dört otuz bir. Total market cap değerimize bakalım bir de. Totaldeki hacim arkadaşlar bir nokta doksan beş. Yani burada iki trilyon civarları e, bir türlü kırılamıyor. Bunun sebepleri tabii ki Bitcoin'de bitiyor. Global borsalara bakalım. Globalde durumlar nasıl? U S yüz tam bunları zaten akşamki Bitcoin videosunda ayrıntılı inceleyeceğiz. Pardon, daldım biraz ama akşamki Bitcoin videosunda ayrıntılı olarak hem global piyasalara hem Bitcoin'in durumuna hem piyasanın genel gidişatı hakkında konuşacağız. E, bildiğiniz gibi bu yayınları ben akşama saklıyorum. E, diğer altcoin videolarını daha farklı bir tarzda çekiyorum. E, sürekli altcoin istiyorsunuz e, arkadaşlar benden ama gerçekten sağlam bir araştırmadan geçirmedikçe, sağlam bir şekilde kendim yatırım yapmadıkça, e, yapmadıysam bile sizlere bunu söylüyorum. Bunları bunları yapmadım ben ama böyle böyle kenarda dursun diye sizlere söylediğim oluyor. Şimdilik bir sıkıntı yok arkadaşlar. Aynen nasıl çizgimiz nasılsa öyle devam edeceğiz. E, son olarak arkadaşlar işlemlerimde QuantFury kullanıyorum. Kripto paralarda, hisselerde, vadelerde, E T F'lerde. E, piyasadaki pek çok coin var. E, yeni çıkan shitcoin'ler veya yeni çıkan e, coin'ler yok burada. Sağlamlar var. Matic yeni eklendi mesela. Sağlam ekosistemler ku-, ekliyorlar buraya. Ekosistem coin'lerini, proje coin'lerini, bir şeyler başarmış coin'leri ekliyorlar buraya. E, sizler de arkadaşlar burayı inceleyebilirsiniz. Açıklama kısmında linkler mevcut. Akademi koduyla kayıt olursanız da E, ekstradan ödül kazanıyorsunuz. İlk yüklemenizde ödül kazanıyorsunuz. Bunu da söylemem, söylemem gerekti. İşlem ücreti veya komisyon almıyorlar arkadaşlar. İşlem verileriniz üzerinden para kazanıyorlar. Bu yüzden işlem ücreti ve komisyon ödemiyorsunuz. Ee, böyle de bir sistemleri, güzel bir sistemleri var. Şimdilik durumlar böyle. Umarım hoşunuza gitmiştir. Abone olup e, sorularınız varsa çekinmeden her soruyu yorumlar kısmına bırakın. E, ben cevaplandırıyorum biliyorsunuz. Her yorumu tek tek okuyorum. Hatta her yorumu tek tek okuduğumu da bilin diye kalp atıyorum yorumlara. E, her hepsini tek tek okuyorum. Cevap verebildiklerime veriyorum. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.